Her geçen gün dijitalleşmeye devam eden çağımızda sosyal medya özellikle çocuklar için tehlikeli boyutlara ulaşabiliyor. Uzmanlar özellikle on üç yaş altı çocukların sosyal medyadan kesinlikle uzak tutulması gerektiğini söylüyor.
Sosyal medya çocukların gelişimini olumsuz etkiliyor.
Sosyal medyanın ve sosyal medyanın beraberinde yapay zekanın her geçen gün kendini geliştirmesi her bireyin üzerinde olumsuz etkiler doğurabiliyor. Bu etkiler küçük yaştaki çocukların üzerinde ise çok daha tehlikeli boyutlara ulaşabiliyor.
Bizler için de aslında geçerli bir risk bu ama çocuklar için çok daha büyük bir risk. Çünkü çocuk sonuçta henüz sosyal gelişimini, bilişsel gelişimini tamamlamamış bir birey.
Son dönemlerde sosyal medya ve yapay zekanın çok daha gelişmesi, gelişim ve ergenlik çağında olan çocuklar için tehlike oluşturuyor.
Sosyal medyada özellikle belirli bir yaşın altında çocuğun tek başına vakit geçirmesi oldukça e, tehlikeler barındırıyor. Yapay zeka teknolojisi bugün öyle bir noktaya geldi ki hem fotoğraf üzerinde hem de video üzerinde inanılmaz oynamalar yapılabiliyor. Yapmadıkları bir şey yapıyormuş gibi gösterilebiliyor. Bu hepimiz için bir risk ama özellikle çocukları düşündüğümüz zaman çocukları çok olumsuz etkileyebilir bu.
Yapay zekanın yaygınlaşması sosyal medyanın riskli tarafını daha da açık hale getirdi. Özellikle on üç yaş altındaki çocukların sosyal medyaya fotoğraf yüklemesi, profil oluşturması kötü sonuçlar oluşturabiliyor.
Bu fotoğraflar e, çok masum sebeplerle paylaşılıyor elbette ebeveynler tarafından ya da diğer tanıdıklar tarafından ama e, sosyal medyanın ne yazık ki çok olumsuz bir tarafı var. Bu fotoğrafları bizim e, sandığımızdan çok daha farklı niyetlerle, kötü niyetli kişiler e, başka amaçlarla kullanabiliyorlar.
Hem eğitimciler hem de dijital medya uzmanları aile denetiminin önemli olduğunu vurguluyor.
Ebeveyn denetimi yasaklayıcı, baskılayıcı tarzda olduğu zaman aslında çok e, yürümüyor bu süreç. Çünkü çocuklar e, ebeveynlerine fark ettirmeden de bu mecralara ulaşmanın yollarını buluyorlar. Dolayısıyla aslında çocukla sürekli konuşarak, diyalog içerisinde kalarak e, neden bazı şeyleri paylaşmaması gerektiğini ya da neden profil açmaması gerektiğini, eğer açtıysa o profilde neler, hangi bilgileri e, karşı tarafa iletebileceğini, hangilerini hiçbir zaman söylememesi gerektiğini ebeveynden öğrenmeli.